Ya ben annem ve babam olarak sizi yanımda görmek istiyorum. Çok bir şey istiyorum.
Benim için aile her şeyden önce gelir.
Benim için de.
Ama benim için müşterilerimden de önce gelir.
Benim için de.
Ver benim biletimi. Hadi ablam.
Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim olsun. Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam.
Mavişim beni bir dinle.
Niye dinleyeceğim? Niye dinleyeceğim seni? Ben gidiyorum.
Hiçbir yere gitmeyeceksin.
Gideceğim.
Gitmeyeceksin.
Gideceğim ulan, gideceğim.
Mermiden korksaydık gözlerine bakmazdık be.
Al bu sarıl. Çık dışarı, üstümü değiştireceğim.
Kocanım ben senin ya.
Canım benim.
Sevdun mi unutulmaz o.
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.